Selam millet, Three Talk kanalına hoş geldiniz. Ben Aras Palabıyık. Bugün yanımda Can Kemer var. Bugün sevgililer günü konuşuyoruz. Hadi başlayalım. Hoş geldin, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş buldum. Sen?
Ben deyim, teşekkür ediyorum. Bugün sevgililer gününü konuşacağız. Çok güzel bir sorum var sana.
Hadi.
Sevgililer gününde hiç yalnız kaldın mı?
Aa,
Sevgililer günü yalnız geçirdin mi?
her erkeğin başına gelmiştir. Hatta çok sevdiğim bir parça var.
Hı,
Sevgililer Günü diye.
hı.
Belki bilirsin. Kimin söylediğini, değil mi?
Ezbere bilirim.
Her genç erkeğin ve özellikle yani böyle bir <clears throat> doksan beş doğumlulardan sonraki nesil, ha, bence iki bin ikiye kadarkiler falan işte doksan beş iki bin iki arasının mutlaka bildiği parçalardan bir tanesidir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ve mutlaka her erkeğin başına da bu gelir. Gelir net abi. Benim de geldi. Yalan yok. Hatta bir ara e, bir tane arkadaşımla yolculuktaydık. Bir konser vardı, oraya gittik. Diğer arkadaş grubumuz vardı orada. Sonra dönerken iki kişi döndük. Döndüğümüz gün sevgililer gününe denk geldi. Ve yanımda kankam. Sağıma dönüyorum. Otogardaydık o zaman. Orada sarılan çiftler falan filan. Böyle birbirimize bakıp hani birbirimize lanet ettik.
Hı
Yani sen mi varsın bugün yanımda gibi baktık. Hani bu da bir örnektir. Böyle bir anım da var. Ama yalnız geçirdiğim çok zaman olmuştur ya.
hı.
Ama en güzeli de bu bence. Hani çünkü ben şey düşünüyorum Aras'cığım. Yani sevgiyi bir güne bağlamamak lazım ya.
Ya sevgililer günü ne ya?
Ama sana bir şey daha soracağım.
Hı.
Sen yalnız geçirdin mi?
Ben hayatımı sana şöyle söyleyeyim, son üç yıldır dolu geçiriyorum öyle diyeyim sana yani.
<laughs>
Ya genelde şey oluyor, sevgilin oluyor ya da konuştuğun oluyor. Sevgililer günü yaklaşınca ayrılıyorsun kanka.
Değil mi?
Bilmiyorum, hediye almamak için mi ayrılıyorlar? Biz mi hediye almak istemiyoruz?
Kanka bu kanıtlanmış bir gerçek ya.
Bilmiyorum, anlam veremiyorum yani. Ya ama sevgililer günü benim için hiçbir anlam ifade etmiyor. Yani şu anda hayatımda olan insanla da hani kutlamıyor. <laughs> Sadece sevgililer günün kutlu olsun diyoruz. Çünkü hani bir tanışma yıl dönümü olsa, bir şey olsa, doğum günü olsa okey, çok özel. Ama ne bileyim bir çiçekler, bugün sevgimizi kutlayalım. Yani milyarlarca insanda hepsinin sevgisini kutlaması öyle saçma geliyor ki bana yani.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Aslında şey olması lazım. O gün sevgilisi olmayanların sevgili olanlara hediye alması lazım.
Hı hı. <laughs> Niye oğlum dur.
Sevgililer günü çünkü. <laughs> O zaman öyle yapalım yani.
Ya bence tam tersi. Onlar olmayanları alsın ya da ol- olanlara bulsunlar. İşte olanlar bulsunlar olmayanlara.
Değil mi?
Böyle daha anlam. Bak o zaman sevgililer günü olur birader.
Bak sana bir şey söyleyeyim. Çok güzel bir mantık ha.
Biz bence bu akımı başlatalım.
Değil mi? Sevgililer gününde sevgilisi olmayan arkadaşlarımıza sevgili buluyoruz.
İlk sana bulacağım.
Bakacağız.
İnşallah.
<laughs> İnşallah inşallah. Hayırlısı olsun diyelim ya. Çok böyle bir sistemimiz yok da.
Ya sevgililer günü olmasın da kanka. Ne zaman bulursan bul yani.
Ama
Kutlar mıydın peki sevgililer gününde kız arkadaş olduğunda?
kutlarım kanka.
Nasıl bir kutlama?
Bak yalan yok. Karşıyım ama kutlarım yani. Ne yapacaksın?
İşte böyle de bir gölgesinden korkan bir kardeşim işte.
Yapacak bir şey yok kardeşim yani şimdi.
<laughs> Peki nasıl bir kutlama?
Hani yalan mı söyleyeyim?
Hani o gün çok sözel bir şey mi yoksa yemeklere çıkalım beraber vakit geçirelim gibi bir şey mi?
Kanka yani şöyle söyleyeyim. Hani bir sevgililer gününde birazcık daha sözel, ifadesel, duygusal bir şeyse bir sonrakinde daha böyle hani yemekli, işte ne bileyim şaraplı, daha farklı bir şey yapmak daha mantıklı olabilir ama ben genelde bir hediye vereceksem hani çok çok özel olsun istiyorsam biraz emek olsun isterim.
Hı hı. Hı hı. Hı, kendin hazırlayacaksın.
Ya hazırlamalı olabilir, bir şeyler yazmalı olabilir. Hani farklı bir kombinasyon gibi. Şimdi aklımdaki şeyleri söylemeyeyim.
Hı.
Çalarsınız falan. <laughs>
Öyle bir konu sanki yıllardır sevgili hiç sevgilin olmamış da o gün özel planlar yapmış gibi konuştun ya.
Tabii kardeşim büyük planlarım var. Hani her erkeğin vardır ya bir evlilik planı böyle.
Şöyle bir evlilik teklifi edeceğim diye.
Hiç bahsetmez ama vardır yani hani.
Aynen. Benim de var kanka, hiç bahsetmiyorum.
Benim de var ama hiç bahsetmem.
Ama az yapamayacak gibi duruyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Benim bile haberim olmayabilir bundan. <laughs> Ya var kaba taslak bir şeyler var da o moda girmedikten sonra hani tam olarak şunu diyemiyorsun.
Hı.
Hani şimdi mesela kız arkadaşın vardır. Güzel bir ilişkin vardır. Belli bir zaman geçmiştir. O zaman dersin ki ha tamam hadi bunu düşünelim, bunu uygulayalım, şunu yapalım.
Hı hı.
Ama o moda girmedikten sonra bunu uygulayamıyorsun.
Nasıl uygulayacağım? Bir de şöyle bir şey var yani. Zaten sevgililer gününde herkes dışarıda.
Değil mi?
Hani o gün yani kutlayacak olsam kutlamıyorum. Böyle şey biraz karşı değil mi? Saçma geliyor yani.
Hı.
Hiç olmadık zamanda olması daha hoşuma gidiyor ama herkes dışarıda. Şimdi nasıl biz yani oturuyorum burada aynı.
Elime alsam, taş alsam sevgiliye çarpıyor zaten.
Yani yanlış anlama, biraz hızlı yürüsem başkasının sevgilisini elinden tutabilirim yani, anladın mı?
<laughs> Şey var. Elinden kaçıyormuş tutmaya çalışıyorsun.
Aynen.
Ay sen değil miydin ya? Benim sevgilim nereye gitti?
Ya şey sevgililer günü değişmiyor muydu? <laughs> Yani o yüzden biraz <laughs> ama şimdi bir gün düşün, bütün sevgililer dışarıda.
O farklı bir şeydi sanki. Oraya girmesek mi? <laughs>
Hani anneler babalar günü de var. Böyle bir şey yok. Sen hiç gördün mü anneler babalar günü elinde tutup gezdiriyor? Öyle bir şey yok. Şimdi
Ha, çiçek alanı gördüm de çok fazla yok.
çiçek alırım okey ama hani ne bileyim asıl o günlerin bence kutlanması lazım. Hak eden insanlara diyeyim onu da. Sevgililer günü yani yarısından çoğu sevgililer günü yaklaşıyor diye sevgili oluyor. Birader böyle bir gerçek var. Sırf beleş hediye almak için oluyor bu yani.
Değil mi?
Bir hediye uğruna biriyle sevgili olmak.
Oğlum o da hediye verecek ama.
Yani pahalı diyorsa neyse bir düşünürüz mü yani?
<laughs>
Yok ya.
Sırf ego okşamak için story atacak.
Hmm, evet.
Ay sevgilim bana bunu almış falan filan.
Hmm. Ya yapmacık geliyor ya.
Ayak bunlar.
Yapmacık geliyor. Hani samimi değil. Gerçekten kutlayan insan bence pek bunu paylaşmıyor. Hani daha böyle özel olsun istiyor.
Sana bir şey söyleyeyim ben paylaşırdım. Bak yalan söylemeyeceğim ben paylaşırdım.
E, ama şimdi yaptığın şeye bağlı. <laughs> Sen gidip bu kadar masraf ettiysen, çiçeklere donattıysan paylaş birader.
Yok oğlum, bana alınan hediyeden bahsedeyim. Kendi yaptım ben niye paylaşayım?
Neyi paylaşacaksın ya?
Bana alınan hediyedir değil mi?
Kanka yaptığını paylaşsana. Hediye aldın diye hediye mi paylaştın?
Ya oğlum olur mu öyle şey ya? Bunu yaptım falan. Bana yapılanı paylaşmak lazım. Niye ben kendim?
Hayır sana yapılanı yapacaksın. Atıyorum sana tişört al. Tişörtü fotoğrafını çekeceksin.
Onu çekmem canım.
Onu sordum ben. Ha sana ha sana bir şey yapsa okey.
Ha bir şey de yapıversin zaten. Ha onu dedim işte.
Kanka o paylaşılır. Biraz da şimdi kadın yapsa ki keşke kadınlar yapsa sadece biz yapmasak da hani onu bir gösterirsin hani hoşuna gider onlar daha verdiği emek göstersin ama tabii öyle gör nerede.
Ha. Değil mi? Çok zor. Onun içine duygusallık katamıyorlar be.
Zor.
Daha düz bakıyorlar.
Bir şey gibi. Hadi can içeri gir. Ama şey yani sen sürprizin farkındasın ama elinde telefonla geliyor mesela.
Değil mi?
Bu da çok yapmacık değil mi ya? Çok video görüyorum öyle.
Hı.
Doğum günü için de aynısı yani. Diğerleri için de böyle. Abi böyle bekliyor kapıda. Ya bari bir yere koy. Hani daha doğal olsun. Ya da birisini çektir. Yani hiç mi arkadaşın yok?
Değil mi?
Çocuk böyle bakıyor. Sevgililer günümüz kutlu olsun aşkım yani. Şey biliyorum. Ee,
Şey lan bu, bu olmamış bir daha çekelim aşkım. Tamam hadi ben haberim yokmuş gibi geri geliyorum falan.
ama gerçekten böyle mesela kadınlar yaptığı zaman özellikle ben bu şeyde görüyorum. Bir tık daha böyle zengin kadınlar. Koca oturuyor. Yani video nasıl başlıyor biliyorsun? Merdiven aşağı güllerle iniyor. Bütün ama evi de gösteriyor. Yani villa olduğunda net gösterecek çünkü öyle sevgililer günü olmaz.
Hı.
Gösteriyor. En son masaya geliyor adam böyle duruyor birader. Hani belli denmiş ki uyarılmış. Masaya dokunma. Yemeği elleme ben geleceğim. Gelince işte çiçeği uzat. Şimdi
Sen o masaya oturacaksın. Yarım saat bekleyeceksin o yemeğe geçmek.
heh, o video çekecek. Story paylaşacak. Bir süre inceleyecek. Ondan sonra sevgililer günü kutlanacak.
Değil mi?
Şimdi o zaman nasıl bir sevgi günü bu? Bu sevgi günü değil yani. Sevildiğimi göstermek istiyorum günü olmalı. Hoş değil.
Bu biraz daha heves günü.
Bilmiyorum ya kanka heves değil heves kırma gibi ya.
Yok bak şöyle düşün. üç yüz altmış beş gün var. üç yüz altmış dört gün boyunca görememiş oldukları sevgiyi, ilgiyi, hediyeleri o gün gördükleri için milletin affedersin bir tarafları kalkıyor.
Hı.
Ve diyor ki ben bunu kankama da göstereyim.
Abi o zaman
Sana geldi ki ya işte benim işte aşkım bana bunu almış, seninki sana ne aldı?
bak ben bu soruya çok kıl oluyorum. Bak bunu ben
Dur sakin ol. <laughs> Hepsi geçecek.
bak geçen sevgililer gününde yaşadım tamam mı? Sevgililer günü muhabbeti oldu. İşte yemek yiyorum bir arkadaşımla. Dedi ki sen ne aldın dedi falan. Bir şey almadım. Hani ne almam lazım? E sevgililer gününde bir şey almayacak mısın? İşte laf etmiyorum falan filan. Ama baya böyle şey artık.
Allah Allah.
Sevgililer günü hediye almamama değil. Nasıl benim kız arkadaşım bana laf etmiyor'ya geldi. Adam benim mutluluğumu <laughs> derde çevirdi yani.
Olay daha ince aslında. Kendisi laf yiyor.
He? Bana atıyor. Lan arkadaş kutlamak zorunda mıyım? Ben diyor işte yok şu çantayı aldım ona bu kremi aldım. Abicim ben sevgililer günü diye tek tek o kozmetik mağazası o çanta mağazası gezemem yani.
Ya karşındaki değer veriyorsa bence bir nevi kutlamak zorundasın. Belli.
Ya hediye alırsın ama bu mesela ben öncesinde almayı severim. Sık hediye aldığım için aa sevgililer günümüz kutlu olsun demem. Ama bak evlenirsem mesela evlilik yıl dönümü yaparım.
Hı.
Ama şimdi sevgililer günü yani her sene her sene düşünsene birader. Aa on dört Şubat geliyor ne yapacağım? Aa doğum günü geliyor ne yapacağım? Tanışma yıl dönümü geliyor ne yapacağım? Benim doğum günüm geliyor ne yapacağım?
Şimdi ne yapacaksın?
Önceden böyle bir şey mi varmış birader? Önceden işte bak sadece hiçbir şey kutlamadıklarından, aynen hiçbir şey kutlamadıklarından demişler ki ya bize hediye alacak bir kısım oluşsun bari.
Yok birader ya. Önce hiçbir şey kutlamazlarmış kanka. Sevgi de yok, ilgi de yok. Hı hı.
Demişler ki bu kadınlara hediye alan veren yok. Böyle bir akım yaratalım. Bunlar da hediye alsın gariplerim diye sevgililer gününü koymuşlar. Ama
Valla bence bu böyle bir şey değil ya. Ben hatırlıyorum da bize böyle çevrildi bu. Bu bence kapitalizmden bize böyle çevrildi. Sevgililer günü zannediyorum özel bir anlam vardı. Ama yani hiç böyle bir şey değildi. Bak buna eminim ama kanıtlayamam.
ama ne olduğunu da bilmiyoruz. <laughs> Şu an kanıtlayamaz.
Şu anda ekranda altta yazı ne olduğunu biz de video sonrası bakacağız ama bir sıkıntı var yani bunda.
Değil mi? Ya bir şeylik var ama olsun yani. Ya önemli olan hani her güne senin nasıl bir anlam kattın aslında.
Hı hı.
Başka bir gün de hediye alabilirsin. İlla o güne ihtiyacın yok ki. Değer göstermek için hediyeye de ihtiyacın yok.
Bir de beklediğim bir şey kanka. Şimdi sen beklemediğin anda hediye gelse daha farklı.
Hiç sevmem.
Şimdi sevgililer günü alacağını biliyorsun. Doğum günü alacağını biliyorsun.
Hı.
Doğum gününü o gün kutlamam mesela.
Hı.
Hani tamam söz olarak söylerim ama ondan önceki günler kutlarım. Beklemediği zaman.
Tabii canım.
Hani bir gün önce değil, o da değil.
Ummadığı anda.
Olmadık zaman kutlayacaksın.
Bir ters köşe yapman lazım. Zaten keyfi zevki burada.
Hı hı.
Yoksa ne anladım ki o işten?
Evet, sen ters köşe seversin mi?
Bir sürpriz.
Evet. Mesela benim doğum günüm beş gün sonra kutlamıştı.
Bazen de kutlamıyorum.
Çok ters köşe oldum. <laughs> Erken sürpriz çok önemli.
<laughs> Bazen işte böyle yapman heyecanlanıyor kutlayınca.
Yani beni heyecanla bekletti.
Tamam mı yani? Tabii.
Kutlamayışı, unutuşu, beş gün sonra sanki hatırlamış gibi, o günmüş gibi hiç de haberi yok olmadığından öyle kutlayışı özel.
Hadi. Tabii. Ama şimdi yani beş gün anladın mı?
Hı hı.
Şimdi beş ile on arasında fark var. Ya beş ile on. Bak birbirinin katı.
Tabii ben beşine gelene kadar ayrı sövüyorum sana. Beşinden kutladığım bir ay sonraya kadar ayrı sövüyorum.
İşte nasıl bir heyecan?
E bak şimdi direkt kutlasan ben bu heyecanı yaşar mıyım kardeşim?
Mükemmel.
Yaşamam.
Yaşamazsın.
Sen bu sövmene şahit olur musun? Olmaz.
Olmam. İşte bak değer içeriyor.
Hı.
Bazı yıllar bilemiyor hangi yıl kutlayıp kutlamayacağımı. O daha heyecanlı. Bak böyle bir dost nereden bulacaksın sen ya?
İşte bulduk.
Maalesef.
Bulduk maalesef bulduk.
<laughs> Maalesef.
Ama bu sevgililer günü dalgasını ben pek hoş bulmuyorum. Yani
Bence güzel ya. Ben ne kadar linçlesem de. Bak güzel ama linçliyorum işte, ne yapacağız?
ya bak özel olarak kalsa okey ama abi ne oluyorsa bir anda çiçekçiler <laughs> nöbetçi kalmaya başlıyor. Gecenin on ikisi biri birisi unutur da ölmesin diye.
Değil mi? Eczane gibi.
Bak bu anneler günde de yaşadım. Abi nöbetçi çiçekçi mi olur ya? Bütün çiçekler parıl parıl caddede.
Başka günler var mı acaba nöbetçi çiçekçi?
Kanka bir şey diyeyim mi? Beşten sonra çalışan çiçekçi beni bulsun. <laughs> Yani beşi bekliyordur kapatmak için.
Bak çok merak ettim ama gerçekten nöbetçi çiçekçi var mı?
Hı hı. İşte kanka ölmesin diye erkeklerimiz var. Özel günlerde sadece.
Allah Allah.
Nöbet çiçekçi mi olur oğlum? Kimin acil kimin acil çiçeğe ihtiyacı var oğlum ya?
Niye olmasın oğlum? Ha, belki çalışıyorsun tamam, mesain var. Çiçekçi kapanınca sen anca çıkmış oluyorsun.
Hı. İnternetten sipariş ediyorum ben. Ya istedi isteyen kanka istediğini yapıyor.
Ya isteyen yapar da ama nöbetçi mantıklı.
Ama unuttuysan bizim bir ara özel bir günü unutmuşluğumuz var Can'la.
Bir tane açalım.
Şimdi ne olduğunu söylemeyeceğim ama
Acaba hangisi, ben de merak ettim. <laughs> O kadar çok gün var ki.
<laughs> bir günümüz vardı ya seninle koşarak hallettik. Elimizde balonlar, çiçekler, pastalar. Sen pastayla koşuyorsun.
Ha, hatırlıyorum. İlk tanıştığımız zamanlarda o zaman.
Balonlar bir yere uçuyor. Ben onu unutuyorum. Saçma sapan bir ortam.
Yani sorma.
İstedik yaptık ama. Yaptık mı?
Yaptık aynen öyle.
Yaptık.
Yap isterse yapmaz mı?
İşte amaç önemli.
Hele ki öğrenciyken, öğrenciyken sevgililer günü ne zor bir şeydi birader. Paran yok, pulun yok. Ulan biriktiriyorsun. Üç dal az sigara içeyim, bir su almayayım, orada tost yemeyeyim. Zor değil mi ya?
Bir de şey zaten hafta içine denk geldiği günler oluyordu ya.
Hmm. Zor ya.
Onlar çok acayipti ya. Gerçekten hafta içi falan filan böyle. Millet sevgilisiyle yazışacağım diye böyle şey yapıyor.
Hmm.
Hocalar telefonlarını falan alıyor. Ya hocam bugün sevgililer günü falan.
Hocaların en mutlu günü. <laughs> Açıklamaya bak ya.
Kız arkadaşıma yazıyorum. <laughs> Oğlum çok acayipti ya. Okula o gün gelmeme rekoru kırılırdı lan. Herkes kaçardı okuldan.
Ya niye işte manasını bulamadım ben bunu ya.
Oğlum kaçıp işte sevgili sevgili buluşup gelecekler, ne yapacaklar yani? Ne ne o öyle bir durum varken ne yapacak, okula gelip derse girip çocuk. Ben de hak veriyorum.
E sonrası var okulun. Ben şimdi çocuklara çocuk ama biz şimdi o zaman işe de şey diyelim.
Ya öbür gün yine gidiyor oğlum sanki, Allah Allah. <laughs> Sen ne var ya?
E ben her gün her gün işe mi geleceğim diyelim, olmaz ki.
Aa, iş farklı şimdi, orada para kazanıyor.
Ya onda da bilgi kazanıyorsun oğlum. <laughs> Okullarımızda böyle konuşmayalım.
Şimdi günümüz okulları hakkında böyle konuşmaya bence de gerek yok.
Bak şimdi böyle söyledin ya. Çok gerek var da onu başka videoya saklayacağım.
Onu başka bir gün işleyelim.
Özetle ben sevgililer gününü çok savunmuyorum. Sen diyorsun ki tamam hani çok normal değil ama olsa da abi şimdi kutlanır diyorsun.
Ben kutlarım ya, yalan yok.
Yani sevgililer için bir gün.
Yapacak bir şey yok yani. O güne bir anlam yüklemiş herkes. Ve şöyle bir gerçek var yani.
Hı hı.
Anlam yükleyen bir kişi de yok yani. Yüz binlerce, hatta nereden baksan yüzde doksan dokuz nokta dokuzu bu fikirde.
Kanka bütün dünya böyle. Farklı günlerde ama bütün dünya bunu kullanıyor yani.
İşte yüzde sıfır virgül biri hani bu şekilde düşünüp bugünü kutlamayıp aslında ne bileyim bir eylem yapıyorlar kendilerince ve kutlamıyorlar ama yüzde doksan dokuz nokta dokuz kutlayınca sen kutlama, kutlamazsan olmaz yani şimdi ya.
Hı hı. Hı hı.
Kutla bir şekilde bir şey yap. Yaz bir şey yaz.
Açıklayamazsın bir de yani. Aynen.
Ha, en azından hani o güne özel bir özlü söz yaz ve benzeri bir şey yaz.
Bir şey yazman hani. Hı hı.
Ha, telefonla mesaj at.
Ya bir şekilde kutlarsın. Sadece şova dökmeden kutlamak daha mantıklı.
Şey yaparsın, yanındayken de telefonla mesaj yazarsın mesela.
Neden olmasın?
Fantastik bir şey. İnsanlar yapıyor bunu.
Hoşlarına gidebilir. Kişiye bağlı.
Gidiyor bence. Eğlenceli. Çünkü konuşamadıkları anlar oluyor bazen.
Hı hı.
Tık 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 devam yani. Hani düşünsene böyle Reels izliyorsun falan filan, böyle şey yapıyorsun, takılıyorsun, ediyorsun falan filan.
Öğrencisi rahat yapar.
Bir bakıyorsun işte erkek arkadaşından mesaj gelmiş. Canım sevgililer gününüz kutlu olsun falan.
Bir dönüyorsun diye bakıyor. <laughs>
Ya aşk o falan. <laughs> Değil mi?
Ya işte güzel şeyler. Güzel kalplerde olunca güzel hissettiriyor. Umuyoruz güzel kalplere denk gelirsiniz. Mutlu bir şekilde kutlarsınız. Bahsettiğimiz kötü örneklerden biri olmazsınız.
Evet. Sevip sevilirsiniz arkadaşlar.
<laughs> Aynen. Teşekkür ediyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.